Berhan abi, değerli sanatçı abim, ben de sizin gibi hitap edeyim.
Biraz sanat konuşalım istersen. Evet.
Evet, yani çünkü gerekiyor. Ama tabii ki e, A K P ile C H P adaylarının beraber katıldıkları programda böyle olması normal. Ama tavsiye edeceğim şey bu değil. Çünkü ikiniz konuşurken bir de sinirle birbirinize bakıyorsunuz. Hiçbir şey
Yok yok, rica
Yok,
anlaşılmıyor.
ederim.
Yani
şefkatle bakıyoruz canım, olur mu?
Hayır hayır.
e, seyirci bir şey anlamıyor.
Olur. Ben
Peki
Yok yok, rica ederim.
yaş olarak abisiyim, o da benim e, yaş olarak kardeşim
şimdi evet. Ayrıca da Özlem,
Yok.
tabii.
e, Özlem e, çok e, yeni siyasette, öyle değil mi efendim?
Özlem, evet.
Özlem Hanım.
Özlem Türköne.
He?
Evet. Evet.
Ben ne dedim? Başka bir şey mi söyledim?
Yok, hayır.
Tamam, evet.
Soyadımı unuttuğunuzu düşündüm de.
Yani Özlem Türköne.
Özlem siyasette yeni.
Evet.
Şöyle mi denmesi lazım? Özlem Türköne siyasette yeni mi denmesi lazım?
Bilemiyorum siz.
Özlem siyasette yeni.
Ben Türköne'yi de bekledim de sanki söyleyeceksiniz gibi geldi.
İsterseniz hepsini söyleyebilirim. Tam böyle bir Meksikalı aile gibi Özlem Piltanoğlu Türköne de diyebilirim.
Yani en azından Amerikalı değilim. Yani isimlerle yalnızca hitap etmiyorum.
Hmm.
Türk toplumundan geliyorum ve ben Ecevit'in o üslubunu beğenirim. Sayın Şimşek, Sayın Türköne, Sayın Bay- Bayülgen, bunlar siyasette önemli üsluplar. Öyle değil mi?
Bütün bunlar bunlar çok önemli. O kadar üslubun şirazesi kaçırılıyor ki başbakan başbakan bir
Bunlar çok önemli. Yani siyasette önemli. Sanat alanında bilemem ama
Özlem siyasette yeni denince ne problem oldu onu anlamıyorum ben.
konuşmasında
yani Meksikalı değilim ama Amerikalı da değilim demek istedim.
E ben kime laf ediyorsunuz beni ilgilendirmiyor.
Yani
Meksikalı değilim, Amerikalı değilim, bütün bunları ya beni ilgilendirmiyor. Şimdi karşılıklı eğer bir gıcıklaşmaya gireceksek hemen gıcıklaşırım, söyleyeyim.
yok, rica ederim.
Ayrıca da ikiniz aranızda zaten e, tartıştığınız için, ben de sizi serbest bıraktığım için zaten böyle bir herhalde sinirlerimiz gerildi.
Hı hı.
Özlem siyasette yeni. Bu cümle e, ne adap bakımından ne e, siyasi adap bakımından ne e, kibarlık açısından hiç problem taşıyan bir cümle değil. Özlem siyasette yeni. Özlem e, Türköne siyasette yeni. Ne var?
Eğer tercih etme hakkım varsa ikinciyi lütfen.
Nasıl ya?
Yani Özlem Türköne siyasette yeniyi tercih ederim mümkünse.
Niye? Özlem deyince anlaşılmıyor mu? Özlem siyasette yeni denince.
Ya ben soyadımla da hitap edilmesini daha uygun bulduğum için bunu ifade ettim. Bu sizi rahatsız etmesin lütfen.
Hayır, beni rahatsız ediyor çünkü benim e, adabımla ilgili bana bir eleştiri getiriyormuşsunuz gibi oluyor. Niye benim seyircimin karşısında bana böyle bir eleştiri getiriyorsunuz ki? Nasıl ya? Özlem siyasette yeni. Berhan Şimşek'i de e, bir sanatçı abim olarak gördüğüm için arada size daha çok söz hakkı doğsun diye Berhan abi dedim.
Sayın Bayülgen, ben yalnızca tercihimi söyledim. Siz öyle söylemeye devam edebilirsiniz.
Nasıl ya? Nasıl ya? Özlem siyasette yeni.
Yani bir mahsur yok.
Bunda ne problem var anlamadım ben.
Ben tercihimi söyledim. Siz devam edebilirsiniz bu şekilde.
Hayır, ben öyle tercih etmiyorsam tamam.
Tamam. Yani benim açımdan ben sadece tercihimi ifade ettim.
Allah Allah. Hayır. Yani, doğru değil, siz beni bu konuda uyaramazsınız. Ayrıca da ben e, iki aday arasında ne kadar efendim bir şekilde eşit bir e, süreyle konuşulmasını sağlıyorum.
Ben öyle bir şey söylemedim size. Bir, yok yok bir ben bir yani eşitsizlik, sizin bir eşitsizlik yaptığınız iddiasında bulunmadım.
Ayrıca da aday olduğunuz için iki adayımız için de eşit süre verilmesini sağlıyorum. Evet. Tamam.
Ben yalnızca Sayın Türköne de hitap ederseniz memnun olacağımı söyledim. Bu bir tercih meselesi. Yani ben tercihimi ifade ettim.
Hı. Peki. Ee, kısa bir reklam arası verelim, ondan sonra devam edelim.